Merhabalar. Sizlere bir bilgilendirme videosu hazırladım. Biliyorsunuz çok kısa bir sürede 3000 aboneye ulaştık. Her şey çok güzel ilerliyor ve sizlerin talebi doğrultusunda katıl butonunu aktifleştiriyorum. Katıl butonunu aktifleştirdikten sonra ilerleyen süreçlerde neler olacak, ne değişiklikler olacak onu bilgilendirmek istedim. Gün içerisinde hazırlamış olduğum aydınlatıcı iki videom aynı şekilde devam edecek. Sağlık sıhhatte bir sıkıntı olmadığı sürece canlı yayınlarımız aynı şekilde, aynı süreçlerde, aynı sürelerde devam edecek. Peki katıl butonunu aktif yaptığımızda değişiklikler ne olacak? Ne seviyede olacak? Öncelikli olarak katıl butonu 3 seviyede olacak. Birincisi yoldaşlarımız, ikincisi yoldaş balinalarımız, üçüncüsü yoldaş market makerlarımız olacak. Umarım isimlerden de mutlu olursunuz. Yoldaşlarımızın özelliği ne olacak? Yoldaşlarımız canlı yayınlarda, sohbetlerde, chatlerde yazdıklarında isimlerinin yanında kanalımızın bir işareti olan logosu olacak. Ve mümkünse canlı yayınlarda mesajlarına öncelik vermek isteyeceğim. Ama buna lütfen inanmayın. Çünkü yapımda hiçbir değişiklik olmayacak. Chat'te herkesin mesajını okuyacağım. Sırayla herkesin sorusuna cevap vermeye devam edeceğim. Sadece yoldaş olacaksınız. Bu yoldaşlık bizim için. İkinci olarak yoldaş balinalarımız olacak. Yoldaş balinalar için video ve canlı yayınlarımızın dışında kalan süreçte uygun saatlerde minimum haftada 3-4 sefer ayrı bir canlı yayın grubu olacak. Burada daha rahat bir şekilde istedikleri şekilde grafiklerin çalışabileceği, grafiklerin analiz edilebileceği bir ortam yaratacağız. Sohbet ve muhabbetlerimiz aynı şekilde devam edecek. Son olarak da yoldaş market makerlarımız için bir Discord grubu oluşturdum. Bu grubun içerisinde yoldaş market makerlar karşılıklı sohbet, diyalog, aynı zamanda görsel grafik paylaşımı, tabii benim de içinde olacağım bir ortamda ilerleyecek farklı fikirler, farklı bir bakış açıları, farklı haberleri yakalayıp belki daha hızlı tepki verebilme imkanlarına ulaşacakları bir seviye olacak. Evet, bu kararım umarım sizler benim için en hayırlısı olur. İlerleyen günlerde daha güzel, daha keyifli, daha büyük bir gruba ulaşacağız. Bu güzellikler içerisinde şimdiden beni dinlediğiniz için hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.